Kediler yem vereceğiz. Biz sıcacık ılık evimizde yatağımızda yatarken onlar sokakta üşüyorlar. Onun için onlara yem vereceğiz.
Onlara mama vereceğiz. Özel mama aldık. Önce yere kağıt koyduk değil mi biraz? Tamam, çok koyma, yeterli. Çünkü birçok yere koyacağız ya böyle.
Evet.
Hemen bir çağır bakalım kedileri. Bir tanesi burada mesela.
Bak yemek arıyor.
Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Biz bu tarafa doğru gidelim, o gelir buraya.
Onlar çok uzaktan koku alabilir değil mi?
Evet. Yazık bu.
Ve çarşıdan buraya kadar koku alabilir.
Pis, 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 pis. Bir de çok soğuk hava değil mi Feyza?
Hı hı.
Hava çok soğuk. Yani eksi 6, 7, 8'lerde. Burası şey ya, biraz daha ılık. Tamam, yeter. Çok koydum.
Çok fazla koydum. Şurasına
Tamam, yeterli.
Hadi.
Tamam. Kedilere
Hadi başka yerlere de koyalım.
sen çok sevecek Feyza.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu şimdi koyduk. Yarın gündüz de koyacağız.
Şimdi bayağı bir kediye verdik. Onlar yiyorlar.
Evet.
Ama yarın gündüz de vereceğiz bazı yerlere.
Evet. Evet.
Arkadaşlarına ne söylersin? Herkes böyle yapsın mı?
Evet, yapsın.
Yazık değil mi kedilere?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar biz şimdi bilgisayardan şey çıkardık. Bunları çıkarıyoruz. Arabalarda soğuktan korunmak için böyle motorlara giriyorlar kediler. Onun için orada sıkışıp ölebiliyorlar.
Heh.
Onun için biz bu şeyleri çıkarttık. Arabaların önüne koyacağız.
Evet, arabaları dağıtacağız. Camlarına koyacağız. Bakalım ne yazdık. Oku bakalım Feyza. Feyza ikinci sınıfa gidiyor.
Kedi de stop. Kedi de aracınız da zarar görmesin. Soğuk havadan korunmak amacıyla otomobil motorlarına sığınan hayvanlar için kaputa vur.
Feyza ile Serra ne yapacaksınız?
Kedilere mama vereceğiz ve şunları yapıştıracağız.
Evet, bir sosyal sorumluluk gereği arkadaşlarına örnek olacaklar, değil mi?
Evet.
Soğukta, hava çok soğuk. Geceleri eksi 10'lara kadar düşüyor. Onun için ne yapacağız? Kedilere mama vereceğiz. Birazcık et, yine yemek atıkları ve mama var. Bunları geçen gün de dağıtmıştık Feyza, değil mi?
Evet.
Şimdi bir de sloganımız var. Onu buraya yapıştıracak mısın Feyza?
Evet.
Bir dakika dur. Neydi sloganımız? Sloganımız neydi kızlar?
Kontağı çevirme dur. Kaputa vur. Kontağı çevirme dur. Kaputa vur.
Evet, kapıda şöyle vurmamız yeterli. Tamam. Bak bir tane kedi geldi.
Baba hepsini bitirdin. Ay yemek de pis oldu. Arkadaşlar yuvaya da koyuyorum. Belki yuvaya da gelirler. İçine de biraz koyalım. Sen şeyi kaldır. Hadi.
Feyza ben kaldırıyorum şöyle.
Bakın. Şöyle.
Tamam. Hadi şimdi nereye gidiyoruz? Bu şu şeye koyabilirsin.
Şu arabaya. Aa.
Durağa. Hadi görüşürüz. Tamam.
Hadi koy.
Tamam hadi gel.
Şunlar senindi ya.
Feyza. Yarabbim.
Bak şu karşıdaki arabalar var.
Şuraya. Üstüne bir taş koy Serra.
Tamam, mamayı koyunca durur.
Tamam ya kal.
Tamam ye.
Oha Feyza.
Ah.
Sen koyuyorum önce şunu. Ya Feyza ba.
Oo, köpek var. Gerildi yanımda. Aslanın havlamasını duydun mu?
Ona birazcık mama atıver baba. Hayır ben.
Hayır.
Tamam.
Bak arkada bir tane daha var araba. Kavga etmenize gerek yok. Ha bak biriniz birbirinize yardımcı olun işte, aferin.
Öbüründe de var.
Ekip çalışması değil mi?
Ama abla. Tamam. Şimdi sıra sende.
Sokak hayvanları için çalışıyor.
Sokak hayvanları için çalışıyoruz. Kaldı. Onu da şu kırmızı arabaya koyacağız.
Heh. Tamam bitti. Aferin size.
Şimdi biz bu tarafa mama koyacağız.
Tamam, alkışlıyorum sizi.
Güvercinlere yem vereceğim bu kez de.
Ne var poşetinde?
Bunlar var.
Ekmek var. Ekmeği güvercinler çok güzel yiyor. Daha önce buraya veriyorduk biz. Oraya dökebilirsin. Poşetini al, çöpe atalım. Heh. Tamam gitme oraya. Çamur olur. Tamam. <laughs> Etrafa istersen hepsini dök Feyza şöyle.
Çok çürükmüş.
Dök dök. Poşetle beraber dökelim şuraya. Karın üstüne dökelim şöyle. Elma ve çürükleri.
Ay, şunlar çok çürümüş.
Tam bunlar sever, yer. Dokunma.
Elmayı attık arkadaşlar. Domuzlar, hayvanlar bunu yiyecek, aç kalmayacak.
Evet, Feyza bir iyilik işlemiş oldu değil mi öyle? Feyza böyle hareketleri çok seviyor. Çevreyi temizlemeyi, hayvanlara yiyecek vermeyi. Yazık değil mi? Bu kış gününde yiyecek bulamıyorlardır. Onun için elma verdik arkadaşlar. Daha böyle ormanın içine elimize geldiğince bir poşet elma döktük. Ne diyelim? Afiyet olsun diyelim mi?
Hı hı.
Hayvanlara afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de sokaktaki dostlarımıza sahip çıkın.